Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, geçen bir gün önce şunu söyleyeyim ya. 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bütün Türkiye'mize, bütün dünyaya huzur getirsin, barış getirsin, hastalıkları götürsün. Buradan geçen bir gün Gaziantep'te bir iş adamı bağrı yanık fıstık ezmesi yolluyordu. Baklavayla beraber onları yedim, bitti. Tosun Baba video atmadım dedi. Bu sefer de kuzu ciğeri yollamış. Kuzu ciğeri. Gaziantep iş adamı bağrı yanık. Onun da oğlu benim gibi biraz tombişmiş. O da zayıflamış. Ama ben hem zayıflayayım hem kilo alayım. Hem zayıflayayım hem kilo alayım. Ben dediğim hani bazımı seveyim ya, bu sefer de tutmuş bana kuzu ciğeri yollamış. Gazi